Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, Brawl Stars'a başlıyoruz. E, önceki videomda yüz seksen sekiz kupaydım ve o video fail oldu. Ama iki yüz sekiz kupaya geldim. Neyse arkadaşlar, artık Brawl Stars'a bu iki yüz sekiz kupalık hesapla sizinle gelişmeye başlayacağız. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu e, hesapla sizinle beraber gelişip e, yeni karakter yeni karakterler çıkartıp hesabımızı güçlendireceğiz. Benim önceden iki bin kupalık bir hesabım vardı. Ee, ama sinirlendiğimden o hesabımı sildim ve bir hafta onun yüzünden video gelmedi zaten. O sinirimden dolayı. Arkadaşlar e, Brawl Stars yeni güncelleme geldi. Abi kuru kafa deseni gitti artık. Yani kuru kafa yok şeyinde şey var. Ee, gülen bir yuvarlak şey var. Emoji var. Neyse şöyle savaşçılarım var benim. Hmm, Shelly, Nita, Colt, Pogo. Zaten Shelly, Nita her türlü olur diye düşünüyorum. Shelly en başta geliyor. Nita da on kupada geliyor. Ee, Özkan'la bir ara küs kalmıştım. Ondan video hiç gelmedi Özkan'la. Ama gelecek. Aynı sınıfa düştük zaten. Şu anda okullar açılacak. O yüzden videoda biraz aksatabilirim ama her gün video yapmaya çalışacağım. Gelin oynayalım. Evet arkadaşlar, yeni karakter Colette geliyor. Kromatikleri geçti galiba orada. Aynen, kromatikleri geçti. Evet ve ben en çok Pogo'yu seviyorum. Ne bileyim, Pogo benim için çok güzel karakter. Savaş kutusundan <laughs> oyunu da yeni başladım. Colt gelmeden Pogo geldi. <laughs> Ve yalnız takım yakıyor. Colt şey Colt demişim. Pogo ve Pogo. Abi Pogo'yu çok iyi oynayamam ama sevdiğim karakter. Şey ultisini seviyorum, ultisini. Öleceksin öleceksin. Neyse. En azından. Abi şu ekran çok yani iyi olmuş. iki yüz on iki kupayız. Daha Brawl Pass'te beşinci kademedeyim, altıncıya daha varacağım yani. O kadar düşük bir hesaptayım şu anda. Ve takım arkadaşım Nita. Ben Pogo'yla en iyi Shelly takım arkadaşı olarak oynuyorum. Shelly. Ve internet çok az çekiyor. Hop.
Poco'nun şu özelliğini sevmiyorum abi. Kutuyu çok zor alıyor. Ama alan vurması çok güzel. Çok iyi alan vuruyor. Bakın mesela. Şu an ben bir vursam ikisinin canını aynı anda götürüyor. Hop. Hayırdır? Hayırdır? Sen kimin kankisine bulaşıyorsun? Hayırdır? Oo, aynı anda ateş ettik. Arkadaşlar ben bu oyunu ilk yüklediğimde elmas kapmacada şey olmuştu. Aa, biz aa, takım arkadaşımla ikimiz de Shelly'ydik elmas kapmacada. Bir tane Nita vardı, iki Shelly vardı. Abi ikimiz de aynı anda ultiyi bir bastık. Adam arada iki ulti arasında kaldı. <laughs> O muhteşemdi. Bir de Shelly'nin ultisi. Hop topla topla topla. on dört. Poco ile iyi oynuyorum birazcık. Diğer karaktere göre en iyi oynadığım karakter Poco. Ve senin işin biter dostum. Arkadaşlar bana arkadaşlık isteği atın. Ee, kabul ederim. Ve sekiz dokuz kupa aldım. Ve altıncı Brawl Pass'in şeyinde, altıncı şeyinde altın var, o yüzden hiç sevinmiyorum. Hangi karakterle oynasam? Bir de Colt'la oynayayım. Yeni kostümler geldi. Ee, Emz'in neydi? Şu an kostümün adını hatırlamıyorum ama. Hoppa. Abi ben şey istiyorum ya. Hani bir ara yapmıştı. Arkadaşlar şarjım azalmış. Bu ara yapmıştı Supercell. Karakter yani Rico ver, Rico Rico'nun Ricochet kostümünü falan vermişti. Ondan istiyorum. Hem de bunda da Colette'nin kostümünü versin. Hem Colette gelir. <laughs> De öyle bir şey yapmaz ya. Colette kromatik karakter ve güzel karakter gibi. Ya şimdiden başladı bayağı şeye. Galiba hileli, hileli Brawl Stars'a geldi ama galiba şu an. Gelmediyse de bir üç güne falan gelir zaten onunla. sekiz rütbe yaptık bunda. Güzel. Hop. İyi. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.